Esas kardeşler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annem bilmece soracak.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bilmece günümüz.
Bir de arkadaşlar ipucu televizyonda olacak, resimlerde olacak.
Evet, şimdi ben bilmecemden önce bir video izleteceğim. Elif Sare ve Ahu Sena'ya. Sonra bilmecemi soracağım. Kuşumuzun sesi geliyor bu arada.
Bakın arkadaşlar.
<laughs> Onu sonra bir video ile paylaşacağız. Şimdi bilmece zamanı. Esas kardeşler, hazır mıyız?
Evet!
O zaman birinci bilmecemiz gelsin.
Gelsin bakalım da gelsin.
Evet, başlıyoruz. Video izliyorsunuz bir yandan da oynarken video izleyin. Evet, videomuzu izledik. Şimdi birinci bilmecemizi soruyorum Elif Sare. En tatlı 10 hangi 10'dur? İyi düşün. Az önce izlediğim videoda cevabı var. Düşünüyorsun önce. En tatlı 10 hangi 10'dur? Süren başladı. 30 saniyem var.
Kaç kadar saymam lazım?
Yani 30'a kadar saydığını düşün. Sen düşün.
Aç. Şemsiye yok. Oca.
10 olacak. İçinde 10 geçecek. En tatlı 10.
Ha.
Tat olarak böyle en tatlı 10.
Balon.
Bir daha söyle.
Balon.
Evet, balon, balon. Bal 10. Evet. Doğru cevabı balondu. Bildin. Evet, şimdi ikinci bilmecemizin videosunu açacağım. Hazır mıyız?
Evet.
Tamam, o zaman başlatıyorum. İyi izleyin.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak, G, H, I, J, K, L, M, N, A, Ö, P, R, S, T, U, V, Y, Z. İşte Türkçe
Evet. Şimdi bilmecemizin videosunu izlediniz. Şimdi sorum geliyor.
Evet.
Bir Japon ne zaman günaydın der? Düşün bakalım. Bir Japon.
Anne bir şey söyleyeceğim. Oradaki demek ki Japon muydu?
Hayır. Japon'un o videoyla bir alakası yok. Ne zaman diyebilir sence? Ne zaman günaydın diyecek?
Sabah. Sabah.
Sabah günaydın diyecek ama önce bir şey yapması lazım. Bir düşün bakalım. Pes ettiğin zaman pes ettim de. Eğer bulamayacaksan diğer sorularımıza geçebiliriz. Evet, pes mi ediyorsun Elif Sare?
Evet.
Tamam, o zaman cevabı söylüyorum. Bir Japon Türkçe öğrendiği zaman günaydın der.
Aa.
Alfabemizi o yüzden açtım. Bir Japon Türkçe öğrendiği zaman günaydın der tabii ki.
Ama evet.
Türkçe bilmeden nasıl diyecek? Değil mi? Sabah da olsa günaydın diyemez. Tamam, şimdi üçüncü bilmecemize geldik. Üçüncü bilmecemi sormadan önce videoyu açıyorum. İyi izle.
Tamam.
İzleyebilirsin.
Amca geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı amca geliyor, oltasını atıyor.
Tamam. Bu kadar. Bu kadar yeter. Şimdi soracağım. Kuyruğu var, at değil. Kanadı var, kuş değil. Bir daha soruyorum.
Anne bak.
Kuyruğu var, at değil. Kanadı var, kuş değil. Nedir bu?
Bakayım bir daha.
Az önce izledin, içinde vardı cevabı.
Su.
Su mu acaba? Ama kuyruğu var diyor.
Doğru.
Kuyruğu var.
Bak.
Bir de kanadı olacak.
Balık, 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 balık.
Efendim? Balık. Evet. Alkış. Üçüncü bilmecemizin cevabı balıktı. Evet Elif Sare, dördüncü bilmecemizin ipucu videosu geliyor. Hazır mısın?
Evet.
O zaman izle bakalım. Tamam. Evet, şimdi bilmecemiz geliyor. Dördüncü bilmecemiz.
Evet.
Gökte gördüm bir köprü, rengi var yedi türlü. Bir daha soruyorum. Gökte gördüm bir köprü, rengi var yedi türlü.
Bak baba. Tamam.
Düşün bakalım. Gökyüzünde gördüm diyor. Bir köprü gibi, rengi var yedi türlü.
Bulut mu acaba?
Yani yedi tane diyor.
Bulut mu?
Bulut mu?
Bulut mu acaba?
Bir düşün bakalım. Bulutun yedi rengi mi var?
Yok yok. O bir renk.
Evet. 30 saniyen Dolmak üzere. Hızlı düşün. 7 tane rengi olacak. 7 türlü. Ne olabilir?
Gökkuşağı.
Bir daha söyle.
Gökkuşağı.
Gökkuşağı. Evet. Ahu Sena, sen ne yapıyorsun? Ahu Sena. Ne yapıyorsun sen?
Ne?
Ders mi yapıyorsun?
Ne?
Tamam. Hadi Elif Sare. O zaman 5. bilmecemiz için videomuz gelsin. Evet Elif Sare, 5. bilmecemizin videosunu izleyeceğiz şimdi. Başlatıyorum. İzle.
Onlar da ıslandı. Tudulu da ıslandı.
Tamam. Bu kadar yeterli. Evet, bana dönüyorsun. Şimdi bilmecem şöyle. Sarı mendil mavi denize düşerse ne olur? Evet, bir daha soruyorum. Sarı mendil. Elimizde sarı bir mendil var. Rengi sarı. Mavi denize düştü. Ne olur Elif Sare? Sarı mendil mavi denize düşerse ne olur?
Islanır.
Videoda cevabı vardı. Bir daha söyle.
Islanır.
Islanır.
<laughs> Ay bir şey olmaz yani.
Evet. <laughs> Onu geçen sene ben öğretmiştim sana.
Karışma olmaz.
Belki oradan hatırladın. Genelde buna yeşil diyorlar. Sarıyla maviyi karıştırıp sarı mendil mavi denize düşerse yeşil olur diye düşünüyorlar. Ama cevabımız neymiş?
Islanır.
Islanırmış. Ah Sena. Sen de anlıyor musun söylediklerimizi?
Görüşüm, görüşüm, görüşüm.
Evet Elif Sare, 6. bilmecemizin videosu hazır. İzleyelim.
Çekiyorum. <laughs> Sen de kalkmamayı yapamazsın. Hadi.
Evet Elif Sare, şimdi bilmeceni soruyorum, bana dön. Şimdi biliyorsun at bir hayvan değil mi?
Evet.
At. Doymuş ata ne denir? Doymuş derken yani karnı doymuş gibi düşün.
Tok.
Doymuş ata ne denir?
Tok olmuş tok. Tok. At.
Doymuş ata ne denir? Bir daha söyle.
Tok. Top. Ay.
Evet, tok, tokla başlıyor.
Tok ay.
Tok ne?
Tok at.
Birleştir onları.
Tokat.
Tokat. <laughs> Doymuş ata tokat denir. <laughs> Şimdi geldik 7. bilmecemize. Videomuz geliyor. Hazır mısın?
Evet.
Açalım o zaman.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, Sayılar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
İzle bakalım. Birazdan okuyacağım. Tamam. Şimdi bilmecemizi okuyorum. Bir saniye. 7. bilmecemiz. Evet. 9'un başı dönerse ne olur? 9'un başı dönerse ne olur? Düşün.
İkişer ikişer sayma olur.
İkişer ikişer sayma olur. <laughs> Hayır. 9 sayısını düşün. 9 sayısının başı dönüyor.
Tamam.
Başı dönünce ne olur? Az önce izlediğim videoda cevabı vardı.
Hastalanır.
Orada hastalanan bir sayı var mıydı? Videoda cevabı var. Evet. Hadi bakalım. 30 saniyen şimdi başlasın.
Pes edersem söyle ama.
Evet, pes, zaten 30 saniye sonra şimdi 20 saniye cevabı söyleyeceğim.
Ne acaba?
10 saniye.
Buldum buldum. 6.
6 mı olur? <laughs> Evet. Nasıl buldun? Nasıl düşündün?
Söylemem. 6'da 9 gibi ya öyle.
Aslında sen 2 yaşında sayıları öğrendiğin zaman hep 6 ile 9'u şöyle ters çeviriyordun.
He.
Ters diyordun. Belki o zamandan aklında kalmış olabilir. Evet, çok iyi, süper.
Aklımda kaldı.
Elif Sare, şimdi geldik 8. bilmecemize. Videoyu açacağım. Bu arada arkadaşlar Elif Sare okuma yazma bilmediği için alt yazıları okuyamıyor. O yüzden ipucunu sadece görsel olarak ve video izleyerek anlayacak. Evet, açıyorum, izle.
Evet.
Evet, video bu şekilde. Sadece resim olarak da düşünebilirsin. Okuyorum. Hazır mısın?
Evet.
8. bilmecemiz şöyle. Fillerin en çok sevdiği çiçek hangisidir? Fillerin en çok sevdiği çiçek hangisidir?
Yaprak.
<laughs> Yok, değil.
Doğru mu? Ya.
Şimdi fille alakalı bir şey olacak.
Fil çiçeği.
Fillerin fil çiçeği, fil çiçeği diye bir şey hiç duymadım. Varsa bilmiyorum. Fillerin en sevdiği çiçek hangisidir? Evet, süren ilerliyor bu arada.
Pes edersem söyleyeceksin değil mi?
Evet, pes edersen söyleyeceğim ama az zamanın kaldı.
Pes ediyorum.
Pes ediyorsun. Evet, doğru cevabımız karanfil. Karanfil. Evet, fillerin en sevdiği <laughs> çiçek <laughs> karanfilmiş.
Karanfil o. Bayan fil. <laughs> Karanfil.
Fillerin en sevdiği çiçek karanfilmiş. Evet, bilemedik. Evet Elif Sare, 9. bilmecemizin videosu hazır. İzleyelim.
Saat kaç, saat kaç?
12. Saat 12.
<laughs> Şu an 12 orada, evet.
Saat 1, saat 2, saat 3. Saat kaç, saat kaç?
Evet. Şimdi bilmecemizin cevabı bu videomuzda var. Okuyorum bilmecemizi. Arılar hangi kovana bal yapmaz? Arılar hangi kovana bal yapmaz?
Çalar saat.
Evet, düşünüyoruz. Arılar hangi kovana bal yapmıyor? 9. bilmecemiz. 20 saniye. Düşün bakalım. Pes edebilirsin. Zamanını kullanabilirsin.
Pes ediyorum.
Pes ediyorsun. Yelkovan. <laughs> Arılar hangi kovana bal yapmazmış?
Gel kovan.
Yelkovana yapmazlarmış. Doğru cevabımız yelkovan ve saatte.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Evet, söyle.
Şu üçün üstünde olan ok da akrep.
Göster. Hadi in aşağı göster. Evet, hangisi yelkovan?
Bu.
Tamam. Hangisi akrep?
Bu.
Evet, onları biliyordun ama bilmecede düşünemedin değil mi? Tamam. Elif Sare, geldik son bilmecemize. Hemen videomuzu izliyoruz. Videonun bir yerinde sesi kısacağım çünkü cevabı söylüyor. Ah Sena, sen ne yapıyorsun? <laughs> Tamam, hadi izleyelim. Oynayabilirsin sen de Ahsena. Evet, şimdi soruyorum Ahsena'dan alıp bir dakika Ahsena, soralım sorumuzu. Ayakkabıcıların en sevdiği hayvan hangisidir? Evet, bir ayakkabıcının en sevdiği hayvan hangisidir?
Tırtıl.
Tırtıl mı? Niye tırtılı sevsin ki?
Tırtıl işte. Çünkü orada tırtıl resmi var.
Evet, şu an orada tırtıl resmi var. Çocuklar da tırtıl aslında çok yakın, görsel olarak da yakın. Bir düşün bakalım. Ayakkabıcının en sevdiği, ama niye ayakkabıcı diyor bir düşün. En sevdiği hayvan hangi hayvandır? Evet, 15 saniye düşün.
Pes ediyorum ben.
Ayakkabıcıların en sevdiği hayvan.
Ahtapot.
Ahtapot mu? Neden? Niye ahtapot dedin?
Ya o.
Sebebini söyle, belki oradan yaklaşabilirsin cevaba. Pes mi?
Pes.
Evet, süren bitti zaten. Hangisi biliyor musun? 40 ayak. <laughs> 40 tane ayağı var. <laughs> Elif Sare'nin yıkıldığı an. 40 ayağı var. Evet, dinleyelim.
40 ayak, 40 tane ince bacak. Kaçmalısın çabucak, biri üstüne basacak. 10, 20, 30, 40 tane bacak şimdi kaçacak. Kaçmalısın 40 ayak, kaçmalısın 40 ayak, biri üstüne basacak, kaçmalısın çabucak.
Ya 40 tane ayağı olduğu için ayakkabıcıların en sevdiği hayvan.
40 ayak, 40 ayak, kaçmalısın çabucak, biri üstüne basacak, kaçmalısın çabucak.
Evet Elif Sare, bilmece oyunumuzun sonuna geldik. 10 bilmeceden 6 tane bilmişsin. 4 tane bilememişiz.
Aha.
Ama yarısından çoğunu bilmişsin. Çok güzel.
Çok mutluyum bile 4 tane bildiğim için.
Evet, gerçekten önceden hiç çalışmadık ama Elif Sare zaten bilmeceleri çok seven bir çocuk. Sabah akşam bana bilmece sorun diye koşturuyor evde.
Yani arkadaşlar akşam yemeğinde, sabah kahvaltısında, öğlen yemeğinde her şey.
10 soruda 6 tanesini gerçekten bilmen çok güzel bir şey. Yine bir alkış Elif Sare'ye. Evet, şimdi Ahsen, sen de katılmak ister misin? Oyunumuzu makarena dansıyla bitireceğiz. Hadi sen de gel.
Știi o fetiță păretrită Macarena? Da, o cunosc și îmi place cantilena. Știi și de ce îi se zice Macarena? Ce Macarena? Știi o fetiță păretrită Macarena? Da, o cunosc și îmi place cantilena. Știi și de ce îi se zice Macarena? Ce Macarena? Știi o fetiță păretrită Macarena? Da, o cunosc și îmi place cantilena. Știi și de ce îi se zice Macarena? Ce Macarena? Știi o fetiță păretrită Macarena? Da, o cunosc și îmi place cantilena. Știi și de ce îi se zice Macarena? Ce Macarena? Macarena știu că e o prăjitură, prăjită pachetată în Torino și nu mănânc pentru mână. Îmi place într-un clip spaniola. Macarena face lume de fetițe, talentată, delicată și cu fițe. Cântă și dansează ziua toată, te moară și te serve solo. O fetiță păretrită Macarena, da, o cunosc și îmi place cantilena. Știi și de ce îi se zice Macarena? Ce Macarena?